Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde çöp şiş yapacağız. Ciğer çöp şiş yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimizi masaya daha önceden ilave ettim. Şimdi karıştırmak için büyük oval bir tabak, maydanoz, yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı, dana ciğer aldım ben. Dana ciğer ve kuyruk yağı, çöp şişlerimiz, baharatlarımız bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığından biraz fazla kırmızı toz biber. Ve sebzelerimiz iki tane domates, iki tane soğan, beş altı adet tatlı köy biberi. Şimdi zeytinyağımızı tabağımızın içine ekleyelim. Baharatlarımızın hepsini karışık bir şekilde şöyle zeytinyağımızın içine ekleyelim. Karışımımızı karıştıralım. Evet dostlar, tekrar merhaba. Karışımımızı hazırladık. İyice karıştırdık. Şimdi e, dana ciğerlerimizi ve kuyruk yağlarımızı yağımızın içine ilave edip karıştırıyoruz. Yarım kilo dana ciğerimizi ve yüz grama yakın kuyruk yağımızı karıştırdığımız zeytinyağlı karışımımızın içine ekledik. Şimdi tamamen karıştırıyoruz. Ben evde olduğum için çıplak elle yapıyorum. Biz yiyoruz. Eldiven takmıyorum. Hissetmek istiyorum yemeği. İyice bir karıştıralım. Ciğerimizi ve kuyruk yağımızı hazırlamış olduğumuz zeytinyağlı sos ile güzelce karıştırdık. Şimdi e, şuradaki çöp şişlerimize iki tane ciğer, bir tane kuyruk yağı olacak şekilde veya siz nasıl isterseniz üç ciğer bir kuyruk yağı da yapabilirsiniz. Kuyruk yağını çok seviyorsanız bir ciğer, bir kuyruk yağı, bir ciğer, bir kuyruk yağı şeklinde de dizebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi çöp şişlerimizi, ciğerlerimizi sıralayalım. Evet dostlar, tekrar merhaba. İlk hazırladığımız şiş bu şekilde oldu. Ciğerlerim biraz küçük olduğu için ben bir yağ, üç ciğer kullandım. Açılışı ve kapanışı yağ bitirmek lazım bence. Çünkü daha lezzetli oluyor. Yukarıdan ve aşağıdan eriyen yağ ortadaki ciğeri daha fazla lezzetlendiriyor. Ben bu şekilde şimdi bütün hazırladığım ciğeri tabağımızın içerisine şiş olarak yapacağım. Görüşmek üzere. Evet dostlar, tekrar merhaba. Hazırlamış olduğumuz ciğerleri çöp şişlerimize dizdik ve tam olarak on bir tane çöp şiş elde ettik. Şimdi hadi gelin salatayı yapalım.
Salatamızı yapacağımız tahtamızı hazırladık. Sebzelerimizi koyduk, maydanozumuzu koyduk. Şimdi hadi gelin bunları doğrayalım. Şunu da hatırlatayım dostlar. E, ayırdığımız sebzelerin bir kısmını döküm tavada e, e, mangal usulü yapacağız. Ayrıyeten de şöyle tabağıma normal kaşık salata yapacağım. Yani bunları lava dökümde kızartacağım, pişireceğim yani. O şekilde. Dostlar merhaba. Sebzelerimizin bir kısmını lavada e, ciğerimizin yanında pişireceğiz. Kaşık salatayı da diğer kalan malzemelerle, bir tane soğan, bir tane domates ve iki tane biberle ve maydanozla normal salatamızı, salatamızı yapacağız. Evet dostlar, ayırmış olduğumuz sebzelerimizi döküm tavamızın içine yerleştirdik ve salatamızı yaparken bunları pişmeye bırakıyoruz. Domatesimizin kabuğunu soyduk, ikiye böldük. Biberlerimizin kafalarını koparttık, soğanımızı soyduk. Şimdi gelin salatayı yapalım. Biberimizi doğradık. Domatesimizi doğradık, üstüne ilave ettik. Soğanımızı da ekledik. Şimdi en son olarak maydanozumuzu da ekleyip üstüne zeytinyağı, limon ve tuz ekledikten sonra ciğerimizi pişirmeye geçebiliriz. Maydanozumuzu da ekledik. Üstüne zeytinyağını, limonu ve tuzu ekledikten sonra salata yapım işlemini tamamlıyoruz. Evet dostlar, salatamızı yaparken sebzelerimiz olmuş. Hadi gelin bunların hepsini alalım. Şurada bir cam ayarladım. Ona koyalım. Soğanlarımız gayet güzel. Bir kısmı yapışmış, çok pişmiş. Evet, ama gayet lezzetli görünüyor. Domateslerimiz biraz daha kalabilir. Altları olmuş gerçi. Bunları da alalım ya. Evet. Bunları da alalım. Evet dostlar, hepsini aldık. Şimdi bunun üstünü kapatacağız. Sıcak kalsın. İşte tam sırası. Buzdolabından çıkardığımız çöp şiş ciğerlerimizi önceden ısıtmış olduğumuz döküm tavamıza ilave edelim. Şöyle yanlamasına koyalım.
Çıkan sesler, bu çıkan koku beni benden aldı arkadaşlar. Şuna bakın ya. İlk etapta beş tane yapacağım. İki seferde hepsini yapmış olacağım. Bir tanesi zaten çok küçük. Onu araya koyarım. Piştikten sonra görüşürüz. Evet dostlar, şimdi ciğerlerimizi çevirme vakti. Bakalım pişmiş mi? Gayet güzel görünüyor. Biraz yapışmış. Çevirelim. Oh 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 oh, şunlara bak. Kuzu bunlar, kuzu. Kuzu değil tabi, dana. <laughs> Hepsini çevirelim şöyle. Evet. Hepsini çevirdik. Şimdi diğer yüzleri de piştikten sonra masada son sunum yapacağım ve tadına bakacağız. Görüşmek üzere dostlar. Evet dostlar, ciğerlerimiz pişti. Şimdi hepsini alıyoruz. Tabağımıza yerleştiriyoruz. Oh. Nar gibi kızarmış arkadaşlar. Nar gibi. Gerçekten muazzam oldu ya. Şöyle. Bunu en son ekledim. Bu biraz daha pişsin. Afiyet olsun. Ciğerimiz hazır dostlar. Şimdi bir de tadım yapalım. Bakalım lezzetli olmuş mu? Şöyle yağından başlıyorum yemeğe. Hmm. Arkadaşlar canınız çekmesin, lokum gibi olmuş. Bu tarifi hemen denemelisiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki yemek tarifi videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.